Beyler aramızda kız yok değil mi? Özden ağzıma sıçar. Ses verin lan.
Var. Var var morfin.
Morfin ses ver. Allah. İyi akşamlar arkadaşlar.
Var ya Eray, senin bu götünü onu Photoshop'la yok et.
Lan hepsi sağa çöküyor lan. Allah adam kalmış lan, adam kalmış lan adam. Hadi hadi polis birazcık daha gel buraya. Gel birazcık daha buraya gel. Gel dayı gel gel. Gel dayı gel gel gel. Gel sen lan. Gel. Dur. üç deyince sen süreceksin, ben yapışacağım adama. üç.
Bak taksiciye, taksiciye bak. Devleti eleştireceğine yürü lan. Bu taksiciler hep böyle, biliyor musun? Devleti eleştirmekten koyduğumun arabasını süremiyor.
Abi çok tuvaletim geldi. iki iki dakika yayını durdurur musun? Hadi sıç gel kardeşim. Bekliyoruz. Ama hızlı sıç, tamam mı? Arkadaşları bekleteceğim şimdi. Hadi sıç gel.
Satmıyorum kardeşim. Malibu'yu satın alamıyorsun sen. Bunu bana mı yazdın? Bir vuramadık lan. Lan oğlum bu saatte ya kafam güzeldir ya kafamda. Polis bey selamünaleyküm. Kaç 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 kaç. Keep up mother. Seri lan seri lan. Bir şey diyeceğim. Bana vursunlar, beni düşüremiyorlar ki. Ananın gözü neyi? Oy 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 sese bak sese bak sese. O motoru bağırtıyor. Oy oy oy.
Yeni arabamız arkadaşlar. Yeni arabam diye video atacağım. Yeni arabam. Burada havalı bir müzik.
Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın?
Mm, nice boy.
Eğer adam vurursanız kazanacağız. Yani en altta mor bir adam var. O adam vuramaz. Bu... Ha silver'mış gerçi lan. Tamam tamam.
Adam mı? Konuş bakayım.
Alo.
On bak ağzına sıçarım.
Up sure you will.
I'm sure you will.
Arkadaşlar dünyanın en iyi oyunu olan Wolf diye kaydoldum. O da tamamen dolu. Bok dolu. sekize on. At kafası.
Zınk diye ses geliyor ya arada bir zınk bak. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu demek ki az kalsın düşüyordun. Biz yama sahipleri olarak senin o koca göt, senin o götünü kurtardık demek.
Şamar olanına dön.
Abi annemin ismini tahmin edersen yüz lira yemin ederim yazdı bir.
Annenin ismi Ayşe.
Tahmin ettim sonuçta, ver parayı.
Bir şey
Tahmin ettim doğru. Bilmem gerekmiyordu ki. Aa. Anladın mı? Böyle aynen böyle yaparım. Götünü deşerim. Hocam bir şey yok, abartmayın. İki yara bandı tak geçer lan. Arkadaşlar bu modun amacını söyleyeyim. Aramızda Wolf T bilmeyecek kadar ufak olan kardeşlerimiz var ya da ufak olduğu için Wolf T bilen kardeşlerimiz var. Bu çok ikilem, bu çok farklı şeyler. Uf ne güzel vurdu lan piç. Çıktı yaralarına.
Third person'a Wolf dememin nedenini hemen size gösteriyorum. Bak iyi izle. Hırr. Buradan bek ananı sikeyim. Kral Kürt geldi. Ananı nam. Hırr. Bu oyun yeter bu kadar. Hadi sik. Dağılın, ben canım sıkıldı. Al al çık lan. Çık kanaldan.